Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün gene bir fiyat performans önerileri videosuyla beraberiz. Daha önce 10 bin liraya kadar alınacak motorlar, işte orta sınıf endurolar, büyük endurolarla alakalı böyle küçük bütçelere neler yapabiliriz, bunlarla ilgili konuşmuştuk. Bugün de 10 bin ila 20 bin lira arasında sadece enduro değil de yani naked'ı, racing'i, scooter'ı, motosiklet ne alınabilir bunu konuşacağız biraz. Ben bir liste çıkardım. Nacizane size tavsiyelerim olacak. Umarım sizin için faydalı olur. Fazla sözü uzatmadan başlıyorum. Gene alfabetik sırayla gideceğim. İlk seçenekte bir İtalyan Aprilia Pegaso var. Aprilia Pegaso'yu zaten 30 bin liraya kadar olan yol enduroları bölümümüzden hatırlayacaksınız. Orta sınıf bir enduro. Gerçekten güzel bir makine. Tabii Aprilia'nın ülkemizdeki durumu malum. Ustası parçası çok yaygın değil. İkinci eli çok hızlı değil. Ama Aprilia'da çok sağlam, çok kaliteli bir makine bildiğiniz gibi. İkinci bir seçenek gene Aprilia'da Scarabeo 200. Bu bir scooter. Bu çevremizde yakın arkadaşlarımız kullanıyor. Böyle 120 bin, 130 bin kilometre ben kullandıklarına şahit oldum. Gerçekten çok sağlam bir makine. Bu da 20 bin liraya kadar alınabilecek makineler arasında tavsiye ederiz. Bir sonraki markamız Bajaj, Hintli Bajaj. O da artık Türkiye'de kendini yeterince ispatladı. Yedek parçası, servisi oldukça yaygın. Hele ikinci el piyasası oldukça hareketli. Böyle düşük bütçeli gençler arasında racing, naked başlayanlar arasında ben çokça görüyorum. Ve atıyorum mesela CBR 250 alacak. 2015-2016'sında ABS bulamıyor arkadaşımız. Ama Bajaj tarafına gittiği zaman daha 1-2 yıl daha yeni bulabiliyor. Hem de ABS'li bulabiliyor. Bu şartlarda bence mantıklı. Bajaj'da bulabileceğiniz makinalarda Pulsar NS200 ya da NS200 ABS. Bu bir naked, çıplak motosiklet. Ve Pulsar RS ya da RS200. Bu da bir süper sport. Bunları piyasada ben çokça görüyorum. Çokça kullanılıyor. Bu da tavsiyelerim arasında. Bir sonraki seçeneğimiz Benelli TNT 250 çıplak Naked ve BN 251. Bu da bir çıplak motosiklet. Benelli'de son yıllarda bir atılım içerisinde. Tabii bir Bajaj kadar veya Japonlar kadar çok üst düzey olmasa da İtalyan tasarımı ve Çin üretimiyle kaliteli Çinliler arasında yer alıyor diyebiliriz. Bu da seçenekler içinde. Bir sonraki makinamız BMW F650 ve F650 GS. Bunu da gene 30 bin liraya kadar olan orta sınıf enduro sınıfı motosikletler bölümünden hatırlayacaksınız. Ama bunların biraz eski ve yüksek kilometrelilerine bu fiyata ulaşabileceğiz. Bir takım kronik arızaları olduğu söylense de gene de BMW BMW'dir diyelim.
Bir sonraki seçeneğimiz CF Moto 400 NK Naked çıplak. Bu da CF Moto artık kendini Türkiye'de ispatlayan Çinlilerden oldu. İkinci eli yaygın, parçası yaygın, servisi var, distribütörü Türkiye'de gerçekten kuvvetli. Hatta deneme tahtası Erkin bu CF Moto'yla Nepal'e, Norveç'e falan gitti. Sağlamlığını da bir nevi ispatlamış oldu. Bu da seçenekler içinde. Bir sonraki seçeneğimiz Daelim. Daelim'de neler var? Daystar 250 var. Bu bir cruiser ya da chopper. Roadwin 250 var. Racing. Bunu ben videoyu hazırlarken ilk defa gördüm. Ve tabii ki benim de kullandığım S3 Advance var. Bu da bir maxi scooter. Gerçekten gidişi midişi mükemmel. Duruşu biraz sıkıntılı. Parçası yaygın. Distribütör Türkiye'den çekildi ama çoğu markayla da paralel parçaları var. Daystar 250 de çok havalı bir makine. Yani böyle üstünden Daelim yazısını sökün. Vallahi uzaktan Harley sanarlar. Öyle de güzel bir makine. Bir sonraki seçeneğimiz Hero. Hero da bir Hintli ve Türkiye'de kendini ispatlayan Hintliler içinde. Hero'da ne bulabiliyoruz? X-Pulse 200T Naked ve Hero Hunk 200R Naked. Hero Hunk'ı ben kuryelerde çok görüyorum. Yani bir motosikleti kurye kullanıyorsa zaten bu onun sağlam olduğunun göstergesi. X-Pulse'un da birkaç seçeneği var. 200T Naked'ı var. Bunun bir arazi versiyonu var. Ön teker 21 falan. Hatta kanalda incelemesi var. Ama onu 20 bin lira altında pek bulamıyorsunuz. Belki alıp ikinci elde satmaya çalışan olursa gene de bir kontrol edin derim. Çok güzel makine parasına göre. Bir sonraki seçeneğimiz tabii ki bir dünya devi Honda. Honda'da ne var? Honda'da CBF 250 var. CBR 250 var. Rally Cross sevenler için CRF 450R var. MSX 125 var ki küçücük bir motor, eğer çok iri yarı değilseniz hakikaten çok keyifli bir makine. PCX 125 var. PCX 150 var. Ve biraz uğraşırım, toplarım, benim elimden gelir derseniz bir Varadero var ki kamu çıkması tabii bunlar biraz kilometreleri yüksek, yorgun makineler oluyor. Ama bu parayı alıp toparlayabilirseniz uzun yıllar kullanabileceğimiz binlik bir üst düzey enduro. Honda'daki CBF 250 sağlam ama piyasada çok yaygın bir makine değil. CBR 250 zaten genç kardeşlerimizin vazgeçemediği çok havalı bir makine. CRF 450 benim gibi arazi sevenler için çok üst düzey güzel bir makine olduğunu düşünüyorum. Hatta ben de bu aralar böyle bir rally cross motosiklet arayışındayım. Umarım ben de temiz bir tane bulabilirim. MSX'te genelde böyle kadın kardeşlerimizde, kadın arkadaşlarımızda gördüğümüz küçük motosiklet. Erkekler de kullanıyor ama biraz böyle 1.75, 1.80'in üzerinde birinde biraz kelebek etkisine yol açabiliyor.
Bunlar da seçenekler içinde. Evet, bir sonraki seçeneğimiz Hyosung GT 650 Naked. Valla adını söylemeye baya bir adam lazım. Türkiye'de çok tutunamamış markalardan ama böyle bir seçenek de var. İyi midir kötü müdür açıkçası benim çok bilgim yok. Çok da piyasada yok bu makine. Muhtemelen alırsanız evlat olabilir. Gene de saymadan geçemeyeceğim. Bir sonraki seçeneğimiz gene bir dünya devi Kawasaki. Kawasaki'de ne var? Ninja 250 var. Yeşil yeşil piyasada çok görürüz. Çok güzel motosiklettir. Başka ne var? ZX-6R var. Kuvvetli bir çıplak motosiklet ve viraj makinesi ER5. Bu da Kawasaki'de bulacağımız makineler. Ya Kawasaki Türkiye'den çekildi mi, çekiliyor mu? Yani Türkiye'yi hesaba mı almıyorlar? Oldukça zayıflar. Hatta bugün biri dedi, geçen sene 55 tane mi motosiklet satmışlar? Öyle komik bir rakam duydum. Doğru mu bilmiyorum. Kawasaki hem rakiplerine göre artık çok pahalı. Servisine, parçasına ulaşmak biraz zorlaştı. Ama gene de bunlar da seçenekler içinde. Bir sonraki seçeneğimiz bir Avrupalı KTM. KTM'de ne var? 200 Duke var, 200 RC var ve KTM'nin bazı cross makineleri var. Bunların isimleri biraz uzun, tek tek sayamayacağım burada. Malum sarı siteye girerseniz bunları orada görmeniz mümkün. Duke 200 iyi bir başlangıç motosikleti. Çok havalı. Ben yani çokça baktım zamanında, araştırdım ama bir türlü cesaret edemedim. KTM satış sonrasında belki biraz beni üzer diye. 200 RC de gene çok havalı bir makine. Rakiplerine göre birçok teknoloji barındırıyor. KTM'de kuvvetli seçenekler içinde. Bir sonraki seçeneğimiz Kymco. Kymco'da ne var? Downtown 300 var ve Xciting 500 var. Kymco da çok kuvvetli bir scooter markası biliyorsunuz. Türkiye'de de yeni bir yapılandırmaya girdiler. Distribütörü değişti falan. Bir takım kampanyalar bilmem neler. Yok biz eski motorların da parçalarını getireceğiz, elimizde bulunduracağız diye oldukça iddialılar. Geçenlerde hatta bize test motosikleti geldi. Oldukça beğendik. Japonlara ne kadar rakip olabilir? Bunu zamanla göreceğiz. Bir sonraki seçeneğimiz bir Çinli Mondial. Mondial'de ne var? RX1 var, RX3 var. Bunlar böyle küçük enduro sınıfında, dışarıdan baktım mı çok havalı duruyor. Yan çantalar bilmem neler. Oldukça düşük bütçelere sahip olunabiliyor. Ama en nihayetinde bir Çinlidir. Sizi ne kadar güldürür, ne kadar ağlatır bunu açıkçası bilemiyorum. RX1'in yakında kanalda inceleme videosu gelecek. Oradan da bakıp bir kullanıcı deneyimi edinebilirsiniz. Ayrıca Mondial'de Xtreme Max 200 diye de çok havalı görünen bir cross var. Bu da 20 bin liraya alınabilecek motosikletler içinde.
Bir sonraki seçeneğimiz bir klasik Mez ETZ 301. Bu bir komüter, klasik bir motosiklet. Ben böyle retro makine bineceğim, sağını solunu toplayacağım diyenler için Cafe Racer yaparsınız, ne bileyim. Bu da bir seçenek. Bir sonraki seçeneğimiz Peugeot. Peugeot'da Django 150 ve Speedfight 4 diye iki tane scooter var. Ya Peugeot'un scooterlarını ben daha önce deneyimleme fırsatım oldu. Çok güzel aslında, konforlu ama nedense Türkiye'de bir türlü tutulmadı. Yaygın da değil. Yani bu ilanlara da girip bakarsanız 5 tane 6 tane falan bulabiliyorsunuz. Satış sonrasında sizi ne kadar memnun eder açıkçası bilemiyorum. Ama seçenekler içinde. Bir sonraki seçeneğimiz Piaggio, bir İtalyan devi. Piaggio'da ne var? X Evo 250 ve X9 500 var. Valla X Evo 250'yi yakından görmedim ama kullananlar çok konforlu. Bir binsen X-Max, X-Max hikaye diyorlar. Ben onların yalancısıyım. Şimdi X-Max'çiler gene burada bizi topa tutmasınlar. Ama X9 500'ü yakından gördüm. Gerçekten böyle tam bir cruiser gibi. Yani ne bileyim bir Silver Wing gibi işte veya bir Burgman 400 gibi çok havalı, çok böyle büyük bir makine. Tam bir yol makinesi gibi duruyor. Ama Piaggio'nun işletim maliyetleri rakiplerine göre biraz yüksektir. İkinci eli de biraz zayıftır. Alırım ben uzun yıllar binerim diyen için iyi bir seçenek olabilir. Ama ya bir bineyim beğenmezsem satarım diyen arkadaşı biraz üzebilir. Şimdiden uyandırayım. Bir sonraki seçenek gene bir Çinli Regal Raptor. Regal Raptor'da ne var? DD SPT 350 <laughs> diye bir makine var ki söylemesi oldukça güç. Bu bir naked. Bir de sağda solda benim çokça gördüğüm DD350 E6 var. Bu bir cruiser ve çok havalı bir cruiser. Yani böyle chopper'a merakınız var, cruiser'a merakınız var ama bütçeniz yok. Doğru seçenek olabilir. Parçaları ucuz mudur, pahalı mıdır? Açıkçası çok bilgim yok. Sizi de burada yanlış yönlendirmek istemem ama çok havalı, onu biliyorum. Bir sonraki seçenek Suzuki. Suzuki'de bir Japon, üst düzey kaliteli bir marka. Suzuki'de ne var? Suzuki'de Burgman 200 var. Burgman 400 var. GV250 Inazuma var ki başlangıç motosikletleri içinde çokça anılan bir motosiklet. 2 silindir, konforlu, güzel bir makine. Biraz ağır sadece, öyle bir handikapı var. Bir de bunu ben ararken buldum. Yani bu araştırmayı yaparken buldum. GS500 Naked diye bir makine var. Tabi adında GS duyunca bunu bir şey olarak düşünmeyin. Bir enduro olarak düşünmeyin. Bu bir çıplak motosiklet. Burgman 200 ile Burgman 400'de bir scooter, maxi scooter. Burgman 200 görmedim, binmedim ama Burgman 400 kullandım. Hakikaten çok konforlu. Bir takım kronik arızalarından bahsetseler de bu Japondur abi. Alınır, binilir diye düşünüyorum.
Bir sonraki seçeneğimiz SYM. SYM'de ne var? SYM'de scooter konusunda kendini ispatlamış bir makine artık. Hatta bu fiddle'larını sağda solda oldukça fazla görüyoruz. SYM Fiddle 3 var. GTS 250 Evo var. Joymax 250 var. Joyride Evo var. Bunların hepsi scooter ve bir de Wolf 250 var ki bu bir naked commuter denebilecek bir makine. Bir zaman ben de çok araştırdım. Porselen ne? Porselen pistonlarıyla çok uzun ömürlülük vaat ediyorlar. Fakat Wolf 250'yi ben o zaman niye tercih etmedim? Wolf 250 dediler ki ya arkadaş parçaları çok pahalı. Motosikleti sıfır al, topla sat, 3000 lira fazla para toplayabilirsin falan gibi bir yaklaşım vardı parça fiyatlarına. Zaten belli bir dönem sonra da Türkiye'ye getirmemeye başladılar. Hatta bildiğim kadarıyla şu an SYM artık ya böyle tek tük modeller getiriyor ya da hiç getirmiyor. Öyle tam bilgim yok. SYM'de biraz sıkıntı var. Ama ikinci elde bunlara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki seçeneğimiz gene bir İtalyan Vespa. Vespa bildiğiniz gibi bir aşık motoru. Havasından cıvasından geçilmez. Gerçekten çok havalı. Böyle Vespa'yı alıp sahillerde işte kız arkadaşıyla, hanımıyla böyle ufak turlar yapmak isteyen arkadaşlarımızın genelde tercih ettiği bir motosiklet. Ve Vespa'da şöyle bir güzellik var. Yani 10 yaşında bir Vespa da alsanız, sıfır bir Vespa da alsanız aynı havayı aşağı yukarı bulabiliyorsunuz. Vespa'da ne var? Vespa'da LX150 var. PX200 var. Bu da Vespa'da 20 bin liraya kadar ulaşabileceğiniz motosikletler içinde. Son seçeneğim Yamaha, bir dünya devi gene. Yamaha'da ne var? Yamaha Delight var. Bu bir küçük scooter. Ticari de denebilir ama çok yaygın değil. Honda'nın kanatları altında biraz ezilmiş bir makine. Yamaha'da başka ne var? MT-125 var. Biraz eskisini, kazalısını, kilometresi yüksek olanını bulmanız mümkün. Yamaha'da ne var? NMAX 125, NMAX 155, Tricity 125 bulmak mümkün. Bunlar da küçük seviye scooterlar içinde çok iyi seçenekler. Özellikle NMAX 155 çok başarılı. Yamaha'da ne var? X-City 250 var. Bu da X-Max'in gölgesinde kalmış Yamaha'nın tutulmamış scooterlarından biri. Ama kullanan arkadaşlarımız da var. Yamaha'da ne var? Yamaha'da biraz eski, kilometresi yüksek X-Max 250 var. Yamaha'da son olarak Virago 250 ve VR125 var. VR125 de cross anlamında çok kaliteli, çok güzel bir makine. İyi seçenekler arasında. Ben de ara ara bakmıyor değilim ama tam cross aradığım için çok niyetlenmiyorum. Son olarak Virago 250'de bir cruiser, düşük cc'li bir başlangıç motosikleti olabilecek nitelikte. Böyle çok uzaktan Böyle uzaktan bakıldığında kaslı, güçlü, böyle havalı bir makine gibi gözüküyor. Bu da bana sorarsanız kuvvetli makineler arasında. Şimdi sizden istediğim, bunları anlattık ettik. Siz bunlardan olsanız neyi tercih edersiniz, neyi tercih etmezsiniz? Mesela daha önceki videolarda ya kardeş F650 GS dedin ama onun krankında şu problem var, bu problem var. Bu bilgiler çok kıymetli. Bunlar için teşekkür ederim. Ben de sizden öğreniyorum sayenizde. Ayrıca ben olsam şunu tercih ederimi de yazın. Belki bilmediğim özellikleri vardır. Gene sizden öğreniriz. Ve serinin devamında şu şu seviyelerde, şu şu aralıkta motosikletleri anlat diyeceğiniz öneriler varsa bunları yazın. Tabii ben listeye daha önce aldığım tavsiyeler var. Atıyorum 80 bine kadar olan endurolar, 100 bine kadar olan endurolar. Bunları da zamanla yapacağız inşallah. Sizin de tavsiyeleriniz varsa kardeşinizi ve abinizi aydınlatın burada. Şimdiden yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. 20 bin liraya kadar alınabilecek motosikletler serimiz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Abone değilseniz kanala abone olursanız sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.